İstanbul Boğazı'nın altından geçmesi planlanan Avrasya Karayolu Tüp Geçişi projesinde çalışmalar hızlandı. Boğazın iki ucunu birleştirecek olan tünelin iki katlı olması planlanırken Kazlıçeşme-Göztepe arası otomobille 19 dakikaya inecek.
İstanbul'da çilenin yıllardır değişmeyen adı trafik, asrın projesi Marmaray'la birlikte soluk almaya başlayacak. Trafiği önemli ölçüde azaltacak bir diğer çözümse yine denizin altından geçecek olan Avrasya tüp geçitle gelecek. İstanbul trafiğine çözüm olacak Marmaray'da artık geri sayım başladı. 29 Ekim'de Marmaray ilk yolcularını taşımaya başlayacak. İşte Marmaray'ın ardından ikinci büyük adımsa İstanbul trafiğini rahatlatmak için Avrasya tüp geçidi olacak. Tüp geçit için de çalışmalar başladı. Yaklaşık 5,5 kilometrelik bir yol olacak. Haydarpaşa'dan Sarayburnu'na gidecek ve bir tüp içinde hem gidiş hem de geliş bulunacak. Avrasya Tüp Geçidi 2015 yılında hizmete girecek. Kazlıçeşme Göztepe arasındaki 100 dakikalık seyahat süresi otomobille 15 dakikaya inecek. Marmara Denizi'nin altı Almanya'da özel olarak üretilen ve 4 katlı bir bina yüksekliğinde olan dev bir matkapla kazılacak. Bu ay içinde Türkiye'ye getirilmesi planlanan matkapla birlikte çalışmalar da hız kazanacak. Denizin altından Avrupa ve Asya yakasını birbirine bağlayacak olan tüp geçitte çalışmalar da artık hızlandı. Yaklaşık 60 metre altından geçecek tüp geçit İstanbul Boğazı'nın ve 400 kişilik bir ekip gece gündüz demeden çalışıyor. Şu an itibariyle 35 metre derinliğe inildi bile.